Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Umut. Ee, Survival Games'in yeni bir bölümüyle beraberiz gençler. Bu bölümde yeni M C S G'den bahsedeceğim. Ee, Türk M C S G yani bizim açmış olduğumuz serverdan bahsedeceğim gençler. Ee, server PRESİZ bir yedi bir sekiz giriyor gençler. Hemen bu arada iki saniyenizi ayırıp da like atmayı kesinlikle unutmayın gençler. Like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hemen şöyle kaçayım şu adamdan, target yemeyelim <laughs> kendi serverımızda. Hop. Tamam, güzel şeyler çıktı. Şimdi server arkadaşlar bir yedi bir sekiz söylediğim gibi, e, premiumsuz ayrıca server'a premiumsuz olarak girebiliyorsunuz bir yedi bir sekiz olarak. Server, e, S G üzerine yani bir adet Skyblock bölümü var. Hop server yani kısacası. Hop şunları hemen hızlı bir şekilde alalım. Şöyle kaç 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 kaç. Geliyor mu adam? Aynen geliyor lan. Adamı keseyim bir ilk önce, sonra devam ederiz. Diyeceğim de vuracak bir şey çıkmadı. Yapma bak. Yapma dostum. Yapma dostum. O adam beni kesmeye geliyor. O adam beni kesmeye geliyor. Dur. Troll mü yapayım ya da yok ya, ya da trollemeyeyim bu adamı şimdi. Kaçalım. Geliyor mu? Yok. Şunu giy. Şunları at. Hop. Tamam, o adam gelmiyor. Ee, şu aşağıya doğru ineceğim. Burada bir yerde bir craft var mı? Şurada ileride var. Oraya gidemem şimdi. Şuradaki chestleri toplayayım. Bir kılıç bulabilirsem hemen adamları kesmeye başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar server bu şekilde. Eşyalar vesaire bu şekilde çıkıyor chestlerden. Gayet güzel bir server. Son günlerde gençler. Oha. Adam set atmış lan. Son günlerde bayağı kişi giriyor server'a. Hani gün içinde online'ı yüzü geçiyor. yüz yüz elli oluyor. Hop şunları da at. Tamam, ortaya gidip ben bir kılıç yapayım hemen. Diamond kılıç yapabiliriz şu anda. Şurada da iki tane chest varmış lan. Oha. Yeni gördüm. Map'ler hazır map'ler olduğu için de böyle şeyler olabiliyor. Zamanla hani eksiklikler de giderilecek. Sadece bir sorun şu blokların kırılmaması. Hani şu, e, yaprakların kırılmaması. O da düzeltilecek gençler. Şu an için beş tane S G odası var. Onlar da arttırılacak zaten. Hani zamanla artacağına emin olabilirsiniz. Arkadaki adam yetişti bize. Tamam. Şimdi yemek yiyelim. Gel bakayım dostum, sen gel. Gel, serverdaki ilk videoda ölen kişi olacaksın, gel. Kim bu? Kesebilir miyiz acaba? Keseriz ya. Nerede lan? Göremiyorum. Hop hop hop. Tamam. Gapple'ı ye. Hop.
Tamam, biraz da sen yan şimdi. Oha, yanmamış. Vur bana. Hop. <laughs> Vur bana. Ölüyorum. Bir oka gideceğiz gibi duruyor. Ama biraz kaçalım şöyle. Sonra adama ona dalarız. Bakayım geliyor mu? Yok. Kaybetti galiba bizi diyecektim. Öldü. Başkası kesti onu. Hile misin lan sen? Oha. Lan. Block it, block it. <laughs> Tamam, aldık o adamı da. Bayağı zorladı o adam bizi. Şöyle hemen şunları alalım. Şöyle tamamdır. İki tane de fazladan diamond'ımız var. Server bu şekilde bir, bir ve bir kaldık şimdi. bir ve bir helal yazıyor alttan. <laughs> Ölüyordum lan o adama. O kadar şey yapacağını sanmamıştım. Hani canı az olan birini kesti. Güçsüzdür diye düşündüm ama ölüyorduk, az kaldı. Bir de ota falan vurdum orada. Değişik şeyler oldu. Ondan kesemedim. Şunu söndür. Lan sön. Heh. Şimdi gel bakayım, neredesin? Kesin o bizi gördü. Gelmeyecek. İki tane diamond, beş tane demirimiz var. Yapacak bir şey de yok şu an için. Tamam, o adam bekleyelim. Deathmatch bir başlasın. Neredesin? Burada. Tamam. Güzel. Biz o adamı keseriz. Şimdi son saniye şunu yiyeceğiz. Çubuk ver diyor. Çubuk vermem sana. Sana çubuk falan yok. Hayır. Go. Video. Aa, adam salıyor lan. <laughs> Tamam hadi sen de keseyim. Bitsin oyun. Ne oldu lan? Dondu oyun bir anda. Tamam. Gençler çıkardık. Serverımız bu şekilde gençler. Gelmek isterseniz açıklama kısmında I P adresi var. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşmek üzere. Bay bay.